Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Kayaca. Yalova Termal mağduruydum. Devremülk ve Tüketici, Tüketiciyi Koruma Derneği ve dernek avukatları Mehmet Onur Bayram ve Muratcan Aydın davamı kazanıp bana, bana parayı da tahsil ettiler.
Altıdan çıkış yapıyorum geliyor. Aydın abiyle falan olmayla yaptım ya.
Arkadaşlar, güvenebilirsiniz ve inanabilirsiniz de. Gerçekten hepsi de iyi insanlar, çünkü yardımcı olmak için elinden geleni yapıyorlar. Ve hiçbir şekilde o kişilerle anlaşma yapmıyorlar ve anlaşma sağlamıyorlar. Ben onlara tekrardan teşekkür ederim. Ve iyi ki arkadaşlarım aracılığıyla onları bulduğum için. Arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Her şey bir vesiledir. Yalan yok, sahtekarlık yok, dolandırıcılık yok. Hepsine inanabilirsiniz, güvenebilirsiniz.